Ağlama annem, ağlama, geleceğiz oğluşum, geleceğiz.
Ne oldu?
Çınar, anneciğim hadi gidelim.
Küstü.
Küstü, ne yapabiliriz?
Portakal versene.
Çocuklara anlatalım mı artık? Yarın gidiyoruz ya hani hastaneye.
Tamam biliyorlar, anlatmaya gerek yok.
Tamam, Kerem'e söyleyelim, kendini hazır hissetsin, valizimizi hazırlayalım.
Kerem, Kerem benimle kalacak da çok mutlu.
Çınar teyze, Çınar da teyzeye vereceğiz. Bir ay yokuz, ne olacak böyle? Anneanne ta Urfa'dan geliyor.
Sen teyze gelecek mi Çınar?
Hadi gel gidip Kerem onlara söyleyelim.
Urfa ne oldu?
Urfa'dan geliyorlar hadi. O kadar yol gelecekler.
E gelsinler.
E mecbur Çınar'la Kerem'e bakmak için geliyorlar.
İşleri ne?
iki üç gün idare edecek teyzesi onları evde. Ben de hastanede olacağım bir o ay boyunca Murat'la birlikte. Hadi bakalım gel çocuklara söyleyelim. Hadi gel.
Gidelim mi Çınar?
Hadi gel. Ben gidiyor hadi.
Gelmiyor. Tamam siz gidin.
Kerem, Murat, anneciğim. Ne yapıyorsun Murat? Anneciğim niye uyumuyorsun? Bak geç oldu Kerem. Kalk bakalım otur şuraya anneciğim. Niye yere uzanmışsın? Hadi anneciğim otur koltuğa. Hadi annem. Hadi annem kalk. Aferin benim paşama. Anneciğim sana bir şey söyleyeceğim. Sana söylemiştik daha önce, biliyorsun değil mi?
Sen parmağını nereye koyuyorsun?
Biz yarın hastaneye gidip yatacağız ki Murat'la birlikte. Bir ay boyunca yokuz, tamam mı?
Otur.
Tamam mı anneciğim? Bizi ziyarete gelirsin hastaneye.
Biz gelmiyoruz.
Derslerine güzel çalışıyorsun.
Biz derslerimizi yapıyoruz.
Babanı üzmüyorsun, teyzeni üzmüyorsun. Tamam mı anneciğim?
Biz ziyarete gelemiyoruz çünkü bizim bizim
Tamam Murat. Murat sen de erkenden uyuman lazım.
bizim ödevlerimiz var, biz ziyarete gelemiyoruz.
Tamam, ödevlerini atlatmak yok.
Değil mi oğlum? Paşam, bana bak.
Ödevlerini yapacaksın. Annem niye üzülüyorsun?
Üzülmüyor.
Üzülme anneciğim, üzülme, geleceğiz biz.
Üzülmüyor. Üzülme.
Paşam biz seni bırakmıyoruz ki, geri geleceğiz. Murat anneciğim bir ay tedavi göreceksin ya, fizik tedavi, o yüzden.
Anne, ben mi
Efendim? Evet, benle sen birlikte yarın sabah gidip hastane işlemlerimizi yapıp yatışını vereceğiz.
Murat, Murat, istersen sen de benim yanımda kal. Anne tek başına gitsin oğlum.
<laughs> Nasıl oluyor öyle? Öyle olmaz ki anneciğim. Hayır, benle sen beraber gideceğiz.
Sen benim yanımda kalacak mısın oğlum?
Yarın işlemlerimizi yapacağız. Hastanede yatışımız olacak.
Ben yanımda kalacakmış.
Ben hafta sonu Çınar'la Kerem abinin yanına gelirim. Baba da senin yanına gelir. Olur mu?
Olmaz.
Aferin benim oğluma. Annem.
Olmaz diyor çocuk, olmaz diyor.
Kerem ağlama. Geleceğiz anneciğim, seni bırakmıyoruz ki.
Bak, bak olmaz diyor bak.
Kerem.
Murat'a bak.
Kalk bakalım, hadi gidip valiz hazırlayacağız şimdi. Hadi hadi babası Kerem, Murat.
Çınar, Çınar gelsin.
Hadi Çınar da Aa, Çınar dağıtıyor, Çınar gelmesin.
Yok yok, çok güzel hazır.
Kerem Çınar dağıtıyor anneciğim ya.
Bir, bir, bir bavul hazırlaması var.
Hadi Kerem valiz hazırlayalım.
Olmaz sen, sen bavulu hazırla, ben geliyorum.
Yarın hastane hazırlık için.
Ben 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 Çınar geliyor.
Murat yavaş anneciğim yavaş. Çınar da gelsin. Kerem Murat bekle. Hadi gel hadi gel Kerem.
Çınar, hadi gel bavulu hazırla gel.
Valiz hazırlayacağız. Bak bir sürü kıyafet. Murat dur anneciğim.
Gel burada burada paşa gel burada.
Dur dur çantaya koyacağız. Baban çantaya yerleştirsin bunları. Bekle. Hepsini bozma. Babası bunları çantaya yerleştir.
Sen gel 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 geliyor geliyor geliyor.
Hadi bakalım. Murat bozma anneciğim, bozma bozma. <laughs> Murat hepsini bozdu.
Tamam Murat sen bırakma bak Çınar geliyor.
Bekle anneciğim bekle.
Çınar bunları çantaya koy oğlum.
Murat'a şey de koydum.
Çınar çantaya koy oğlum bunları.
Murat'a resim defterleri koydum. Boyama kalemleri koydum. Hepsini orada aktiviteler yapacağız.
Otur otur ben
Boyamalar yapacağız.
Sen mi?
Yok yok seninki de sana da aldım. Sen de evde yapacaksın anneciğim. Onları o Çınar Murat'ınkine koy buraları. Evet. Babam valizi yerleştirsin bakalım. Hadi Kerem kalk anneciğim. Bak Çınar yine makineye gitti anneciğim ya.
Murat bekle annem, bekle bekle.
Paşa.
Baban yerleştirsin hepsini. Bozmayın ama. Bunu sabah giyeceğim. Bunu koymasın. Bunu koymasın. Bunu sabah sana giydireceğim. Hepsini bozdu ya.
Murat bırak Murat bırak oğlum.
Murat anneciğim sen bırakır mısın? Heh. Baban güzel yerleştiriyor, gördün mü? Ne oldu Çınar?
Oğlum dağıtıyorsun, bırak sen.
Sakin olun ya. Kerem. Bak dediğim gibi teyzeni üzmeyeceksin. Akşam eve geldiği zaman ödevlerini yapacaksın.
Oğlum bıraksana.
Ben senin yanına geleceğim, tamam mı?
Gel.
Ne demek hayır?
Gel.
<laughs> Geleceğim, tamam geleceğim annem.
Bunu giyecek misin?
Onu yok yok onu giymeyecek. Giydikleri burada. Sen onu da koy oraya. Ama hepsini bozdun.
Bak.
O ne biçim valiz yerleştirme?
Çocuklarına sahip çıksaydın.
Allah'ım Murat ne yapıyorsun anneciğim? Öyle olmaz ki. Ben onu nasıl taşıyacağım?
Başka bir şey var mı?
Yok.
Tamam mı?
Tamam kapat.
Kapatıyorum. Bu terlik var.
A, terlik onu da koyacağız evet. Onu da hastanede giymek için. Murat dur anneciğim dur.
Her şey tamam mı?
Tamam.
Eksik meksik.
Vallahi bilmiyorum, onu da bakacağız artık. Kapat bakalım onu. Kerem bu gece son gecemiz seninle. Birlik, be, benimle birlikte uyuyacak mısın anneciğim?
Ne son gecesi ya?
Baba, baba.
Uy, benim akıllı bıdığım aşkım. Çınar'ım. Seni teyzeye vereceğim. Teyzede kalacak. Aa, Murat'ın terliklerini de unuttun. Onu da koysana. Bak Murat terliklerini getirdi.
Çınar benim.
Poşetin içine koy o daha galiba damlıyor, yıkadık da.
Anne.
Efendim anneciğim.
Çınar bizim yanımıza kalsın.
Anneciğim sen okula gideceksin. Baban işe gidecek. Nasıl yanınızda kalacak? Olmaz ki öyle. Doldu mu çanta?
Ben okul.
Keşke büyük valize koysaydık.
Bana şey getirsene. Bana
Ben sana dedim ama o bize küçük diye dinlemedin beni.
sen şey getirsene bana.
Ne getireyim? Bozuldu mu?
Hmm, sen bozmuşsun zaten.
Yok he he, hep şey benden bil zaten ya. Murat anneciğim hadi uyu bak, sabah erkenden gitmemiz gerekiyor. Orayı bırak, onlar babanı bozma onları. Hadi Kerem, Murat baban onu yapsın, biz de odaya gidelim anneciğim.
Ee, sen şey getirsene.
Hadi hadi geçin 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 geçin. Hadi Murat geç o televizyon odasına. Hadi.
Anne.
Kerem uyuyacak mısın?
Hı?
Gerçekten mi? Uy. Sabah erken okul var. Derslerini unutma. Sen çantanı hazırlayacağım ben şimdi.
Sabah erken mi gideceğiz?
Anneciğim teyzene vereceğim ya, Reyhan teyzene vereceğim. O seni okula götürüp getirecek annem. Baban gelene kadar Reyhan teyzende kalacaksın. <laughs> Tamam mı? Ne oldu Kerem? Efendim?
Hastaneye git.
Nasıl hastaneye gitmeyelim? Annem gitmek zorundayız. Murat'ın tedavisine başlayacağız dedim ya anneciğim.
Anne.
Oh, kurban olurum annem, üzülme, gözyaşlarına kurban olurum. Bak bakayım. Sen benim hani arkadaşımsın, sen benim ilk göz ağrımsın. Geri geleceğim oğluşum. Mecbur kardeşini tedavi edeceğiz oğluşum. Fizik tedaviye başlayacağız. İnşallah daha güzel yürüyecek. Artık eskisi gibi düşmeyecek anneciğim.
Ya kardeşin iyileşmesini istemiyor musun?
Değişecek o.
Evet, eskisi gibi düşmeyecek yazık. Güzel güzel yürüyecek. Fizik tedavi sayesinde, doktorlarımız sayesinde çok güzel şeyler olacak. Dua et, tamam mı? Biz seninle her gün görüntülü konuşuruz. Sen bizim yanımıza ziyarete gelmeyecek misin babanla? Tamam, sen geleceksin, biz de geleceğiz. Uy annem. Annem, aa, tamam üzülme aşkım. Hadi gel Murat'ın yanına gidelim.
Hı.
Oo, tamam hadi Murat'ın yanına gidelim. Tamam hadi gel. Hadi gel ağlama. Hadi gel ağlama. Gel. Gel bak Çınar geldi. Gel Çınar geldi. Bak Çınar geldi. Çınar. Bak bu da Çınar'ın çantası anneciğim, hazırladım. Derya teyzene vereceğim yarın Çınar'ı. Çınar Derya teyzende tek kalacak. Karışma, bozma Murat. Bunlar Çınar'ın. Bunlar bizim değil. Çınar'ın bu valizler.
Gelme.
Murat baban istemiyor seni çantayı. Çınar. Annem. Paşam. Gel aşkım. Annem seni çok seviyorum. Bir ay ayrı kalacağız paşamla ya annem. Annesi kurban olsun seni verene. Ne oldu? Anne yarayacak mısın? Uy uy hareketlere bak ya Kerem abisi. Gel şu yaramaza bak abisi, gel gel. Kerem çok üzüldü ya. Gel annem bak.
Daha için evde kalsın.
Çınar'ın yanına gidersin sen Derya teyzene anneciğim özlersen. Olmaz mı? Gidersin onun yanına ziyaret edersin anneciğim Derya teyzeni. <laughs> Oy oy kurban olurum sizi verene annem. <laughs> Kerem bak ben de ağlayacağım. Ağlama. <laughs> Annem. Tamam anneciğim geri geleceğiz annem, geri geleceğiz paşam. Annem. Murat gidiyor, bir ay hastanede yatış yapacak oğlum. Uy kurban olurum ağlama Kerem. Uy. Geleceğiz anneciğim, geleceğiz. Ağlama annem, ağlama, geleceğiz oğluşum, geleceğiz.